Sizin ağaçlar gitmiş ya babaanne. Babamın ağaçları.
Alsan otluk oldu.
Hadi.
Dur anneme götürürüz be. Şapkayı alsaydık keşke de içine doldurduk.
Oh, eşek dikenlerine bakıyor.
Yedim ben yedim. Bir tane yedim.
Sonra ne çekip be, fidanları çek, bademine bak. Al onu.
Kim Sevcan'a verin, Sevcan'a.
Biraz. Ben topladım onu.
Erkan abi o bile olmaz. Ne ki? Birisine para verip ben onu iş yaptırsam.
Bak, bak, bu cevizi parayla aldım.
Tabii, canım.
Ben önce paşalarla çıkardım altına içine. İyi işte.
Bizim dil olsa dedi.
İçten içi acı. Ne güzel meyve bahçesi olmuş.
Acı
Bak, büyümüş ağaçlar.
Çok üz çok üzüldüm ama öyle dedi.
Ağaçlar büyümüş, büyümüş.
Öyle dedi ya.
Bak, şimdi nereye ekecek ağaç var bileyim mi bana? Tamam bak. Şu teve dikeninin olduğu yere bir tane ileri ekecek.
Evet.
Burası ne güzel olacak.
O şimdi burayı artık buradan girebilir motorla. Ver telefonumu.
Yok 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 yok.
Ve bundan başka.
Baksana örümceklere bak Allah.
Burada dur izleyeceğim.
Bir de burada durdu.
Hayko!
Ne yapıyorsunuz be?
İyi be dayım, sen nasılsın?
Hele düzgün yol var gel, düzden gelmiş endekten gelirsin.
Ama ben endekleri seveyim. Nasılsın, iyisin? Çalıştırdım makineyi, hadi hayırlı olsun.
Hoş geldin, hoş geldin.
Hoş bulduk Sabri.
Dedim.
Bayramınız kutlu olsun.
Sağ ol Sabri, sağ ol.
Dedim dayım dedim herhalde biçmeye gidiyor, arpa biçmeye çalıştı bir ara.
Hazırladık, bitti.
Manisa tarafında düz ara gidiyor.
Orası güzel.
Hadi görüşmek üzere.
Hadi. Hayırlı yolculuk.
Sağ olasın.
Baba kamerayı aldım bak nereye. Araba kamerası yaptım onu.
Gördüm. Eskiden Erdal çeşme başında.
Çeşmeye gidiyoruz zaten.
Buradan geçilmiyor.
Çeşmeye gidiyoruz babaanne.
Bunlar kim yaptı?
Hanife, Hanife. Hanıma.
Amca muhtarlık şeyini koymuş diyor.
Aa.
Öyle değil mi?
Şurada beni çek, resim çek beni de. Evet, face atacağım, çakmak çeşmesini alacağım. Resim, resim.
Tamam, telefonu çekiyoruz onu.
Sana sakayım şey.
Nasıl çekeceksin orada su içinde Erdal? Şamı. Yan.
Dur. Su alalım bir tane baba.
Çakmağı da al. Çakmak yazısını da al.
Bak. Bak bana.
Tamam.
Bir tane daha. Niye böyle çekiyor?
Çakmak yazısını alayım mı?
Alıyor.
Tamam.
Flash patlıyor, dur. Ha, şimdi bak. Tamam. Soğuk mu su be? İçilmiyor mu artık o?
Akşam ekmeğimiz var mı? Kemal'dan gidelim onu.
Ne diyor biliyor musun?
Evet.
Çay demleyelim, şey domates,
Hem dinlenir.
Ama onları yaparız.
salata.
Kemal'dan mı gidelim?
Koca odaya gel gel sofra bezini.
Gidelim, gidelim Kemal'dan bakalım, gölete bakalım.
Siz
Fark etmez ve göleti de görelim.
anneni şey var, seveceğim, nasıl tanımıyorsun anneni?
Vallahi tanımadım.
Babaanne.
Ne mi?
Seni de alayım kameraya bayağı.
Kapıyı kapatsana be Erdal, ne kapı açık gidiyor.
Çeşme başında mı?
Te aldım ya. Çeşmeyi de alayım yanında senin. Sen de çeşme başında olduğun belli olsun.
Hep uzun yani.
Bir süre ne kadar olur?
Ya da sevdam.
Kahveyi de aldım.
Ha, Kemal'dan gidelim hadi.
Mezarlığa gideceğiniz mi?
Hayır, ben git girmem mezarlığa.
Merhaba, merhaba İsam Agam.
Ya ama gülüyorlar Erdal.
Değil mi?
Allah.
Sarın.
Tattırıyı.
Ya yol kenarında leylek var bak. Yol kenarında leylek var.
Onda girme peki. Sen bu kadar
Yok. Kim o?
Yoksa sen bu evde.
E, büyüyor işte.
Büyümüş maşallah be.
Tabii. Büyüyor ama büyüyor.
Allah gösterir kendini.
Ben geleceğim onunla bir daha ya.
Gel gel, içki peşine takıl onun mösyeri de bak hala. Kızan da yok şimdi. Gelin beraber.
Yaptır ona, yaptır ona.
Ben de işte onunla dedi bana.
Çok istiyor. Vallahi bravo, takdir ettim ben mösyeri.
Göster bana dedi ki sürüsün orası.
Her yapacak da aganda iş.
Yok.
E, benim de tam ne bak göster dedim. Olmadı bu iş dedim, yapmadı, sürmedi dedim.
Bakalım bizim gölet.
Kendine dedim bir kilo soğan ek kendine dedim.
Ben verim de sen
Ha kekiklere bak ne güzel. Kekik bunlar.
Bunun başına töbüle ekeriz ben.
Toplayalım kekik.
He?
Töbüle ekeriz diye.
Sebile selvi çam.
Ve böyle uzun selvi alacağım ben ona geldiğine bir dahaki.
Selvi çam alacaksın.
Allah ömür verirse. Ekeceğiz ya. Çok seviydi onu. Ama bu burası da büyümüş ya bana bu fidanlar.
Tabii hepsi büyüdü.
Ne ekti bunlar be?
Kimin?
Su işleri ekti bu.
Çabuk büyüdü onlar.
Aa.
Ağaçlandırma yaptılar.
Ya piknik yeri yapacak. Bak gündönler iyi maşallah be.
Bizim bozdular işte. Onlar vay gibi ne bak gideceğiydi. Tohumdan dediler. Ama çok da bozan oldu Erdal. Vallahi bilmiyorum.
Belki daha iyi olur.
Ey kazandığım nerede geçti inek otlatır.
Geçen sene de o ekti gündemler bak.
Hayır hayır, belki de ikinci şeyi yaptılar.
Şey,
Vallahi.
Belki daha güzel olur.
hayır şimdi geçen sene de aynı ki tohumdan ektiler. Bu sene de aynı ki.
Gölet senin tarafında kaldı baba. Şimdi üstüne çıkacağım senin.
Allah kısmet abi.
Öyle öyle.
Heh.
Kısmetine düşüyor.
Heh.
Oo bayağı gelmiş gölet. Buralara gelmiş be.
Ha, gölette bile otlar çıkmış.
Maşallah be.
Oho.
Pislik şeysi.
Çadır kurmuşlar. Bak Erdal çadırlara.
Yabancı
Hadi bari.
Te.
onlar, yabancı.
Vallahi şemsiyeler, çadırlar.
Karı kızdan gelmişler.
Yok be, agalar gelmiş. Sabah alacaklar. Ana burada da var bak.
Ha, onlar kalacak herhalde.
Vallahi baksana.
Babama çadır kurmuşlar buraya.
Kemal mı?
Kemal neye çadır kursun be ya? Bırakır oltaya gider gene çeker sonra gelip. Çok büyük be baba göletimiz.
Oldu be benim kızım. Ama Erdal'ı bizim Mülkiye, İbrahim hastanede yatağmışlar hastanede.
Öyle dedi ya.
Aa,
Ben de sana böyle gölet çek. Sen görürsün ekranı. Kararırsa ekran korkma, devam et.
benim de belim çok ağrıdı ben.
Bak gündemler güzel bu Alper'in gündemler.
Alper ziraatçılarla duruyor Erdal.
O iyi yeşil maşallah.
Abin kimseye bir şey sormuyor.
Ya iyiymiş o çok bilik yapıken bir boktan haberi yok. Çok böyle kası kendini. Hava yapıyor bilmem. Yapma be ya ne sen olsun be.
Ya o kadar.
Ciğerin ciğerin kadar konuş.
Ha işte.
Ya.
Ay manzaraya bak annem.
Çekiyor işte.
Kararırsa devam ediyor. Şeyi alayım. Ekranı kapatayım, şarj gitmesin fazla.
Vuuu ya buraya köpeğe bak.
Yürü be o ne?
Köpek ben.
Sıçtım altıma ne geliyor dedim.
Ama görmedim mi ben onu?
<laughs>
Sıçtım altıma diyor Okan'da.
Sen beni korkuturdun ya.
Sen mi?
Ee, Okan bu.
Ben seni bir korkutayım da görsen.
Okan ben babanın kümeste bir kere
Aklım aldı gelmiş o sessiz sessiz.
ayaklanmışlar basa basa gitti.
<laughs> Ben kahve götüreyim bazen korkuyu.
Merada ne çok ot var lan.
Sessizce.
Ana merada ne kadar ot var.
Baba diye sen mi geldin diye sessizce gelirsin diye.
Olacak şimdi hayvan ben otlatırım burada yemin ederim.
E dedim bağıra bağıra mı gideceğim yanına? Al Okan.
Yemin edeyim otlatırım bana inekleri.
Okan.